Selam saygılı dostlar, ben Mert. Sizlerle beraber arkadaşlar. Yanımda Yusuf var. Hoş geldin Yusuf.
Ay.
Bugün arkadaşlar sizinle beraber
Mert gelir misin? Bak orada mal mal.
tonton video çekiyoruz.
Mal mal durma. Mert Mert lütfen. Ama öldü ya.
Kanka ben boss'u öldürüyorum.
Boss ben de onu.
Talha sen ne yapıyorsun göbeğini sallaya sallaya.
Ay git tamam video.
Bu YouTube'a yüklenecek.
Video çektim yolda.
Bu YouTube'a yüklenecek he.
Aa izlerim.
Ne izlersin sen?
İzlerim.
<laughs> Göbek üstüne düşüyordu boss. <laughs>
Göbek üstü
Hayır hayır hayır, öldürme beni. Ha öldürdüm. Öcü tipli Ayten. <laughs>
Mert beni bulur musun? Mert bulur musun ya? Hayır ya.
Ben boss'un yanındayım. İki tane mi boss var?
Evet. Galiba. Mert gördüm ben. Dur abi şey dur ya.
Kanka tabancayla saldırıyor.
Abi şey sakin ol bak. Vuruyorum sana ateş ediyorum görmüyor musun?
Tabancayla vuruyorum ya.
Ay biliyorum.
Adama bossları
Oha Mert nasıl aldın tabancayı?
parayla.
Gerçek para mı?
Senin ne kadarın var? 5000 sen alabilirsin ki burada. Sonra canım benim. Bunu al. Sonra bu. Sen buradan böyle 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 git. <laughs> Oh. Şu an 1000 TL'yi ben daha zor yaptım. Bakın. Ben hırsıza saldırın bence.
Saldırmıyor. Başka bir şey söylemeyeceğim.
Ya Talha sen abartma. Yanımda da bu da yanımızda da Tela var.
Evet. Evet,
Susayan Tela var. Susamış Tela, susmamış Tela. <laughs> Arkadaşlar bakın neresine vuruyor.
ben çok susadım. Evet arkadaşlar. Şu an video mu çekiyoruz?
Evet.
Nasıl ya?
YouTube'a yüklenince göreceksin.
He tamam. Abi sen olma.
O bitti, bu bitti.
Benim gibi erkek değil.
Bakın beyler sessiz olun. Bakın video şimdi çok kötü olur. İzlenmez izlenmez.
Oha devi.
Hayır hayır hayır.
Oha dev geliyor. Koca dev.
Öcü tipli mal. <laughs>
Öcü geliyor. Mert nerede? Oha bunda da dev var.
Abi.
Bunda dev çift dev.
Hayır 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 hayır.
Hayır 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 hayır.
<laughs>
Ne olsun?
Tamam. Turuncu hırsızın kaçıyorum hırsıza.
Ne olsun?
Ben hırsızı ateş ediyorum direkt.
Ne olsun?
Bir söyledi yani bir şey derken bir canavar değil.
Susar mısın?
Arka ya. Hayır oğlum video çok kötü olacak. Aa bunu Rüzgar da izleyecek.
Hadi hadi.
Ne oldu?
Mert oyna. Bak Mert benim altında bir şey var. Çok çok iyi.
Ne var?
Güzel.
Onun 10.000 TL, ben onu nasıl alayım?
Ben aldım Mert neredesin? Muz atıyorum şu anda.
Donunda.
Aa Mert gördüm seni. Dur ya lütfen. Neden kaçıyorsun?
Muz mu atıyorsun?
Ben buradayım.
Bakayım.
Bak muz atıyorum. Mert arkanda muz atıyorum sana, farkında değilsin.
<laughs> Harbi muz. Ne ben sana mermi atıyorum. <laughs> Salak.
Maymun.
<laughs> Salak.
O geliyor. Bu arkamızdan çıktı Mert. O ne lan?
Ben de muz.
Oo, ölüyor.
Kanka ben de muz atıyorum.
Hadi. Hadi muz atalım. Anam Mert dibimize gelmiş lan.
Ben de muz atıyorum.
Öldük, doğduk, öldük, doğduk, doğduk.
<laughs> Ben muz atıyorum. Muz sertmiş, çok vuruyor. Değil mi?
Öldük, sıkı öldük, fıtır fıtır öldük.
Dans ediyor lan boss.
Ne?
Boss dans ediyor.
Dans ediyorum bak.
Ya diyeceğim de.
Videodayız.
Evet, videodayız.
Hayır hayır. Aa! Wee!
İstersen de.
Oha, hapsi gitti.
Mamalı gudduğun.
Mert şu paraları al bence.
Bir dakika.
Mert paraları al.
Kardeşim ben şunu çık lan odadan.
Adam deli.
Çık. Bak bak çık. Benim odam lan Telha, bak bak Telha odamdan çık.
Aha.
Ya çıkıyorsun ya da susuyorsun Telha. Abim.
Susuyor. Lan abisini dinle. Abini dinle. Bu boss'u da öldürdükten sonra videoyu kapatayım ya. Çok uzun olmasın çünkü yüklenmesi zorlaşıyor. Arkadaşlar bu arada özel film için hazırlanıyoruz biz ekiple, değil mi?
Evet.
Özel film 24 abone yaptım, pardon 22 abone yaptınız beni. Özel film için hazırlanıyoruz biz. Bunu merak etmeyiniz. Aklınızda soru varsa buradan söyleyin, yorumlara da yazabilirsiniz, değil mi?
Hı hı.
Oğlum boss'un neresine vuruyorum ya ben?
Benim önümde bak. Bak neremde.
Poposuna poposuna vuruyorum ben boss'un.
Aa bak bana geliyor. Aa gelme. Gelme lütfen.
Kardeşim ben boss'un şimdi özel bölgesine vuruyorum.
Bak.
Öndeki.
Ben de headshot çekiyorum bota. Ama ölmüyor.
Ya ben de. Oha paramı 2000 yaptım, hala ölmedi boss ya. Senin ne kadarın? 5-6 bin lira mı biriktirdin?
Bayağı bir param var lan. Ben zenginim. Buraya giriyorum ben hep ya. Oo! Gider misin boss'cum? Ya bak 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 git ya abicim ya, bana kapıyı açtın ben.
Aa, üzüldüm.
Mert kurban. Oha! Önüme bakmadan bir yere girdim.
Boss'un ayağının altına girdim.
Öldürdü değilsin. Aa oradasın, öldün Mert. Herhalde ölmedin. Hala boss'un ayağının altına değilsin. Gitmiş. Öğrensin.
3000 lira biriktirdim, tamam.
Öldürdüm. Dibimden dibimden vurdum. Aa bir tek bir kişi öldürmüş.
Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar da beğenmiş, inşallah beğenmişsinizdir. Daha sinir edici Talha'nın videosunun gelmesin.
Abi.
Like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Bay bay.
<laughs>